Hadi geçin bakalım.
Bir gelen kazandı.
Hadi bakalım. Aç kapıyı. Abinin arkasından girebilirsin Adacığım. Markete geldik. Canımız sıkıldı arkadaşlar. Markete geldik. Burayı da aç bakalım.
Ben oyuncak alacağım.
Geç bak hemen ben oyuncak alacağım demeye başladı.
Anne bu Barbie'yi alır mısın?
E sen aldın evde Barbie'ni.
Aa.
Barbie'ni aldın, tutacaksın. Ne gördün? Arkadaşlar canımız sıkıldı. Markete geldik.
Pizza, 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 pizza.
Sepet al bir tane. Pizza mı? Ya senin mutfak eşyaların var bir sürü. Boya kalemlerin de var. Bakalım farklı oyuncaklar gelmiş mi? Bir tane bebek buldum Ada.
Aa.
Ada bir tane bebek buldum.
Wow.
Şurada tenis uçak var.
Uç.
Bir tane uçak buldu Talha'da.
Ama bebeklere göre Talha.
Bebeklere göre aynen. Şurada şöyle tenis raketimiz var. Masa tenisi.
Bakayım.
Bir tane de bebekler için şöyle bir telefon bulduk.
<laughs> Bir Barbie daha var mı?
Ada oyuncak telefon <laughs> İster misin? Ada bak burada boncuklar var. Boncuk bulduk arkadaşlar. Saç boncuğu, takı seti ama Adanın var evde, değil mi?
Bakayım.
Takı setimiz var. Makyaj malzemesi mi bu? Evet ama birazcık dökülmüş.
Ben başka oyuncaklara da bakayım.
Ada bak burada bir tane daha bebek var.
Aa, bu nasıl bir bebekmiş?
Evet, nasıl bebekmiş? Böyle köpekleri falan var. Hayvanları var galiba. Hayvanlı gibi. Nasıl? Güzel mi?
Ben bunu da alacağım.
Aa, ikisini de aldın.
Aa, anne.
Nasıl? Aa, bir tane hayvanı var. Evet.
Bir tane daha hayvanı var.
Bak şurada pufidik terlikler var. Ada kalpli.
Anne, anne, burada bir sürü Barbie bebekler var.
Bak çoktan gittiler. Nerede? Eyvah, bir sürü Barbie bebek var.
Ter Barbie bebekleri.
Evet, benim de elimde bir tane evden getirdiğimiz Barbie var. Ne olacak? Sepet alman lazım Ada. Ada sepet al. Koş bir tane sepet al.
Sepet, sepet, sepet.
Evet, bütün Barbie'leri de alamayız üstelik. Şansımıza Barbie avına çıktık arkadaşlar bugün.
Barbie avı.
Evet, şansımıza bir sürü bebek var. Bakalım neler alacağız.
Sepet.
Evet. İşte bak oradalar.
Bir tane gitarcı daha.
Evet ama iki tane mi Barbie var? İki tane lisanslı Barbie var galiba.
Aa, bir deniz kızı daha.
Gitarlı var. Bak şurada deniz kızılı var. Evet arkadaşlar, bir tane deniz kızılı Barbie bulduk.
Aa, anne, Barbie'nin motoru. Ben Barbie'nin motorunu da alacağım.
Aa, Barbie'nin motorunu bulduk. <laughs> Arkadaşlar öyle bir şey ki Ada oyuncakları şu anda. Evet, hepsini alıyor. Deniz kızı alalım mı? Ada normal böyle bir tane Barbie mi alalım? Sadece Barbie'nin köpeği satılıyor. Arkadaşlar şöyle sepette bir de kemiği var Ada. Çok güzel ama bizim bir sürü Barbie'nin hayvanları var zaten. Şurada da balonlar var. Talha bak burada örümcek adam var Talha.
Birkaç tanesi kayboldu. Aa, alalım, alalım, alalım.
Bakar mısın? Spiderman. Aa, Ada'ya bak, alalım alalım. Ada çünkü daha çok seviyor.
Alalım.
Koy bakayım sepete neler aldın.
Spider-Man'i ben çok seviyorum.
Ada bir sürü bir şeyler almışsın. Göster Talha'ya Spiderman'i.
Onun kahramanını bile seviyorum.
Talha bakar mısın Spiderman'e?
Bak.
Polly Pocket elinde kaldı. Nasıl Spiderman?
Sen Senin Burada Toy box falan var.
<laughs> Ada daha çok sevindi arkadaşlar. Ne alalım?
Ben en sevdiğimlerden birini alacağım.
Toy box alırız. Çikolata alıyor bak.
Bir.
Bir tane al ona, çokomel alıyorsun, bir tane al. Bir tane alıyorsun.
Aa!
İki tane alıyorum ekstra. Ben bunları çok seviyorum. Biri bana, biri bana, biri Muhammed Ali'ye aldım bunu.
Henüz seçmedim. Bir de bana.
Seçmedin mi?
İçinde iki tane var. Bir pakette iki tane.
Evet, ikişer tane var. Bak şu da olabilir. Bunlardan da alabilirsiniz. Bak burada bir sürü var. Hadi gelin seçin. Ada gel seç hadi birer tane.
Bunların hiçbiri gözüme girmedi.
Çilekli olmaz. Çileklilere izin vermiyorum.
Neden?
Bak rulo kat var. Rulo kat ister misin fındıklı?
İsterim.
Evet, rulo katı çok seviyoruz arkadaşlar.
İsterim bakat.
Bir pakette rulo kat aldık. Hatta biz çok kalabalığız. Şöyle iki paket alalım Ada rulo katı. Ne dersin?
Evet.
Dur düşmesin.
Bir tane şeyinden yeriz.
Tamam hadi ilerleyelim.
Hadi.
Buldun.
Şemsiye çikolata.
Şemsiye çikolata mı buldun?
Bir de Talha'ya.
Yavaş yavaş dikkat et. Hayır Talha'yı alma. Bırak Talha'yı alma. Kinder'de bakalım ne çıkıyormuş bu sefer. Kinder'de karikatür karakterler çıkıyormuş. Çizgi film karakterleri var. Bak şu pembelilerden iki tane alalım mı? Bakalım bu Kinder'lerden ne çıkacak arkadaşlar. Çok merak ettim. Evde açalım mı Ada?
Açalım.
Sürpriz. Ama çikolatalarını yemeyeceğiz değil mi?
Bir.
Sadece içindeki oyuncaklarını açacağız arkadaşlar.
Evet, çikolatalarını yemeyeceğim.
Bakalım neler çıkacak.
Çünkü çikolataları çok zararlı.
Evet, çikolataları zararlı arkadaşlar. Sadece içinden oyuncakları alacağız. Taşıyabiliyor musun sepetine?
Bir elim acıyor, bir elim acıyor.
<laughs> Bir elim acı, bir elim acı. Tamam sen bunu al. Aa Ada bak küçük araba bulduk arkadaşlar. Küçük araba bulduk. Aa bir tane daha Kinder yumurta. Şansa bakar mısınız arkadaşlar? Boş bırakılan sepette bir tane daha Kinder. Bu bizim kısmetimizmiş. Evet koy bakalım. Araba değiştiriyoruz arkadaşlar. Adanın elleri acıdı çünkü. Evet Talha nerelerde? Aa Talha kayboldu.
Arkanızda
Arkamda mı? Nerede Talha? Talha neredesin? Arkadaşlar beni oynatıyor. <laughs> Talha arkamdaymış. Talha bak boş arabada ne bulduk?
Kinder, Kinder.
Kinder bulduk. Bize oyuncak çıkacak. Bakalım içinden ne çıkacak.
Kinder bu.
Tamam mıyız? Evet Poli'yi de al. Poli'yi de al.
Pony ve şemsiye.
Şemsiye çikolatası sür bakalım. Şunu kaldıralım.
Diyor.
Arkadaşlar bir sepet dolusu alışveriş yaptık. Sürüyoruz bakalım.
Of.
Ada sürüyor. Hadi ilerle.
Wow.
Tamam ilerle bakalım. Pofidik bir taç var. Şöyle bir de tokası varmış.
Ben sevmedim ya bu tacı. Ben bu tacı çok sevdim.
Sevmedin mi? Kırmızılısı, kırmızılıyı çok sevdi. Evet kırmızılı pofidik bir taç var. Alalım mı?
Aa! Burada kremi var.
Aa kromi mi? Yok artık kromili tokaya denk geldik.
Bir de bu.
Çok güzel lastikli.
Bu. Bu. Bu.
İster misin? Alayım mı?
İstedim.
Tamam.
Ve bu.
Tacı da mı alıyorsun? Evet arkadaşlar hem taç hem de toka aldıktan sonra şuraya bir bakalım. Bakalım. Aa arkada çok güzel şeyler var Ada. Arkadaşlar arkaya resmen gömü saklamışlar.
Anne, bunu düşürdün.
Bakar mısın Ada? Pembe pontiş pontiş. Niye saklamışlar böyle güzel şeyleri arkaya anlamadım gitti. Çok güzeller.
Hadi tamam, bir tane de ondan aldık yeter.
Ah, bir tane daha toka buldum.
Ya onu bırak bırak, şu pembeliği alalım.
Bu çok güzel.
Bak bunlar kafanı acıtır anneciğim. Bunlar sert bak, plastiği sert. Ben anlarım. Gel şu pembe tontişleri de alalım. Al al şunları da al hadi. Bunları da al. Aa Ada burada bana da mı toka alsak acaba? Gerçi ben almıştım kendime toka ama. Ama neyse ya, boş ver.
Sen böyle bir toka alacaksın.
Ay yok, ben sevmiyorum Ada böyle çiçekli şeyleri. Evet sevmiyorum. Hadi gidelim bakalım.
Aa, sana da kendisini aldı.
Talha da kendisine araba kapmış arkadaşlar. Yavaş bir taraflara çarpma Talha, devirmeyelim tamam mı?
Al.
Hadi ilerliyoruz. Hayır hayır gerek yok. Hayır onları bırakıyoruz adacığım.
Çok acı zaten bu.
Evet öyle cips falan almıyoruz, bırakıyoruz. Hadi bakalım. Hadi gel bakalım.
Bak şu şeyde daha zarar olmaz değil mi?
Sen de arabanı boş kullan. Arabanı boş kullan. Evet Talha da arabasını boş kullanıyor. Reyonlardan kasalara doğru ilerliyoruz. Daha fazla inşallah bir şey almadan gidebiliriz. Çok alışveriş <laughs> yaptık bu sefer. Evet. Hadi bakalım Ada. Ada hızlı olacak mısın? Akşama kadar mağazada mı kalacağız? Arkadaşlar arabasız geldik. Bir de bunları taşıması var. Nasıl eve götüreceğiz? İşte en güzel Barbie çizimi. Ay ama bakar mısınız?
Ben işte yaptım.
Çok güzel olmadı mı Ada'nın yaptığı?
Şimdi vücudunu.
Ada inci küpesini de maviye boyuyorsun. Evet sonra da boynunu boyayacaksın. Evet küpeler maviye boyanıyor. Ay biz iki tane inci küpe yaptık. Bak şöyle iki tane yaptım ben. Ama burada bir tane olacakmış. Bu sanırım saçların arkasında kalmış. Bu küpenin görünmemesi lazım. Siz de öyle yapın. Küpenin bir tanesini silin. Ay arkadaşlar Kamber amcanız zaten bir tane küpe yapmış. Biz iki tane küpe yapmışız.
Hey bak. Anne babamı dondur.
Dondurayım mı?
Evet.
Ay geçemiyor musun babana? Hazır mısın? Donduruyorum. Bir, iki, sen dondur Ada. Bu sefer sen dondur.
1, 2, 3, don.
Don. Ada koş, Ada koş, baban dondu. Harika bir yerde dondurduk. Elleri uyuşur. Öyle kalır şimdi kesin seni bekleyene kadar. Yüzünü de mi boyuyorsun? Yüzünü boyamayacağız. Sadece boynunu boyayacağız kızım. Yüzünü boyarsan çok renkler birbirine karışır.
Anne ama kadın yüzünü biliyordu.
Ben tamam ben jüri üyesiyim. Ben ne diyorsam o Ada. Yüzünü boyamıyoruz, sadece boynunu boyuyoruz. Yüzünü boyarsan yüzü karışır Ada. Şuradaki inci küpesini de şöyle bir parmakla şöyle bir silelim arkadaşlar. İşte sildim. Çünkü başka küpesi olmayacak. Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Saymıyorum. Saymıyorum arkadaşlar.